Arkadaşlar bugün şey yapacağız, kutu açılımı yapacağız. Boss bu bu arada.
Bu arada Zeynep de yanımızda.
Evet, Zeynep de bu.
Arkadaşım. Hadi açıyoruz.
Kardeşim sen şunu tut, ben açayım. Kardeşim bana doğru tut. Bana doğru. Ya hayır öyle değil. Ters tutuyorsun şöyle. Heh, ben gözüküyor muyum?
Bakın arkadaşlar. Şimdi abim açıyor.
Allah. Oy. Lan bu ne?
Bakın.
Allah.
Bakın arkadaşlar.
Bu ne? Bunu sonra açalım arkadaşlar.
Tamam. Ah.
Dur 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 dur. Onu değil.
<laughs>
Arkadaşlar hello zeka küpü. Evet.
Ne?
Bu ne?
Ne abi?
Bunu bu arada.
Defter dediler.
Ee, bunu göstermeden ben götüreyim arkadaşlar. Çünkü bu maske.
<laughs> Gelin arkadaşlar.
Dur geliyorum. Bunu da göstermeyelim.
Arkadaşlar durun, sonra açacağız.
Özel.
Durun.
Zeka küpü.
Bakın şimdi.
Zeka küpü.
Aa, belki Ömür dayıma atabiliriz.
Niye ki?
Hem kutu açılımımızı da görebilir.
Vallahi zeka küpü.
Aç bakalım heyecanlı abi.
Allah. Şunun güzelliğine bak.
<gasps> Arkadaşlar şuna bakın. Abi aç da gösterelim arkadaşlara.
Oy.
Arkadaşlar şuna bakın, çok güzel. Gerçekten çok beğendiniz mi? Allah çok güzel, ben diyeyim. Abim de çok beğendi.
Bir de ikililerden.
Bakın şöyle göstereyim. Bu arada Zeynep de yanımda. <laughs> Kızım. Al Zeynep sen tut.
Böyle. <laughs> Lan.
Versene abi be.
Çok güzel bu da.
Ver abi.
Diğer diğeri nerede? Oh.
Aha burada.
Aa bu bu. Aa bunu açmayalım çünkü bu annemin. Aa. Bunu bir açıp gelelim arkadaşlar biz.
Hadi.
Çok güzel değil mi?
Dur.
Allah.
Bir dakika.
Arkadaş ona Aa.
Arkadaşlar yedim. Ye yemek.
Evet. Açacağım.